bin dokuz yüz altmış sekizde İstanbul'da doğdu. İlk ve orta öğrenimini Şişli Terakki Lisesi'nde tamamladıktan sonra doksan iki yılında Bilkent Üniversitesi İşletme Fakültesinden, iki bin dört yılında Milli Güvenlik Akademisi'nden mezun oldu. Milli sporcu, profesyonel dağcı, yazar ve fotoğrafçı olan Mahruki, dağcılık, mağaracılık, yamaç paraşütü, aletli dalış, motor sporları, yelken ve bisiklet sporları yapmaktadır. Sovyet Asya'nın yedi bin metreden yüksek beş tırmanışında tamamlayarak Rusya Dağcılık Federasyonu tarafından hala Türkiye'de tekrar yapılmayan Kar Leoparı unvanı verilen Mahruki, düzeltiyorum, yeni bilgi iki bin on dokuzda yapılmış. Everest Dağı'na tırmanan ilk Türk ve dünyadaki ilk Müslüman dağcı ve yedi zirveler projesini tamamlayan dünyanın en genç dağcısı oldu. sekiz bin metreden yüksek Cho Oyu, Türkiye'nin en yüksek solo tırmanışı, Lhotse ve K iki Türkiye'nin en yüksek oksijen desteksiz tırmanışı dağlarına gerçekleştirmiştir. on beş yıl aradan sonra Everest Dağı'na bir kez daha tırmandı. Türkiye, İran, Pakistan, Hindistan, Nepal, Sıkkım, Tibet, Butan, Moğolistan ve Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde motosiklet yolculukları yaptı. Liderlik, takım çalışması, kişisel gelişim, kendini tanıma, hedef odaklılık, kararlılık, disiplin, risk yönetimi gibi konularda motivasyon konuşmaları yapmakta ve seminerler vermekte. Ve bir üniversitede takım çalışması ve liderlik dersi vermiştir. sekiz on beş yaş arası çocuklara ve yetişkinlere doğada liderlik kampları düzenlemektedir. Çeşitli gazete ve dergilerde köşe yazarlığı yapmıştır. Çeşitli televizyon kanallarında belgesel programları hazırlamıştır. Kurtarma çalışmalarındaki öncü sosyal girişimciliği nedeniyle Amerika'dan Ashoka Vakfı'na Fellow olarak seçilmiştir iki bin dört yılında. Filipinler'den Uluslararası Gushi Barış Ödülü'ne iki bin dokuz yılında, Bilkent Üniversitesi'nden Sosyal Bilimler alanında Fahri Doktora'ya iki bin on iki yılında layık görülmüştür. Moğolistan Kültür, Spor ve Turizm Bakanlığı tarafından takdirname ile ödüllendirilmiştir. Hepimizin bildiği gibi AKUT Arama Kurtarma Derneği kurucu üyesidir ve on sekiz yıl yönetim kurulu başkanlığı yapmıştır. AKUT Derneği onursal başkanıdır.
Hocamız bir düzeltme yaptı. Onursal başkanlığı geri vermiş. Akut Vakfı Mütevelli Heyet ve Yönetim Kurulu Başkanı'dır. Akut Spor Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı'dır. Ulusal Güvenlik ve Stratejik Araştırmalar Derneği, Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi, Sualtı Araştırmaları Derneği, Gezginler Kulübü Derneği üyesidir. Ortak İdealler Derneği'nin ve Türkiye'de kurulan Asoka Vakfı'nın kurucu yönetim kurulu üyesidir. Son olarak hocamızın da eserleri mevcuttur. Bunlardan bir kısmı Bir Dağcının Güncesi, Everest'te İlk Türk, Bir Hayalin Peşinde, Asya Yolları, Himalayalar ve Ötesi, Yeryüzü Güncesi, Vatan Lafla Değil Eylemle Sevilir, Kendi Everest'inize Tırmanın. Ben sözü hocamıza bırakıyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Merhabalar. Öncelikle Cumhuriyet tarihinin en kalabalık depremle alakalı buluşmasını gerçekleştirdiniz. Helal olsun hepinize. Bu gerçekten tarihe geçecek bir buluşma. Gerçekten böyle bir kalabalık görmedi hiç kimse bir deprem konusunda. Ee, insanların bu kadar ilgiyle, bu kadar merakla, bu kadar öğrenme isteğiyle bir araya geldiği bir şey bu ilk. Bravo. Şimdi ilk söyleyeceğim şey coğrafya kaderdir. Hepimizin kaderi de yaşadığımız, doğduğumuz coğrafyayla doğrudan bağlantılıdır. Tunceli'nin depremselliğini değiştiremezsiniz. Munzur Çayı'nı değiştiremezsiniz. Bu bölgenin iklimini, meteorolojisini değiştiremezsiniz. Yer altındaki kaynaklarını değiştiremezsiniz. Bir takım şeyleri değiştirebilirsiniz elbette. Ama coğrafyayı ve coğrafyanın özelliklerini kısmen tabii ki özellikleri derken hani e, yol, yol açabilirsiniz, köprü yaparsınız, bir şeyler yaparsınız ama öz itibariyle kaderimizi coğrafya belirler. Dolayısıyla coğrafyamızı avucumuzun içi gibi bilmek zorundayız. Kendi duygu düşünce dünyamız gibi bilmek zorundayız. Çünkü burası bizim evimiz. Buradaki her şey bizi etkiliyor. Yağmuru da, rüzgarı da, karı da, soğuğu da, sıcağı da, depremi de, seli de, yangını da, her şey bizi etkiliyor birinci dereceden.
Şunu kapatsak ya da o da bir yerden alıyor mu? Neyse. Dolayısıyla birinci derdimiz, unutmayacağımız şey, coğrafyanın belirlediği her şeyi. Biz belirlemiyoruz. Coğrafya belirliyor. Toprak, dünya belirliyor. Biz bunun üzerinde hasbelkader burada buluşmuşuz. Burasının kurallarına uygun yaşayacağız. Misafiriz. Ne kadar güzel. Bravo. Hepimiz geçici bir süre için buradayız. Misafiriz. Misafirliğimiz de burada. E buranın kuralına, bu mahallenin kuralına uyacaksınız tabii ki. Mahalleyi değiştiremeyeceğinize göre, deprem riskini buradan alıp söküp atamayacağınıza göre buraya uyacağız. Ve Türkiye bir deprem ülkesidir. Türkiye ciddi bir deprem ülkesidir. Biraz önce Ahmet Hoca saydı depremde en çok etkilenen ülkeleri. Dünyanın en gariban ülkeleri. Yani Hindistan değil ama hani bir bütün olarak baktığınızda o kalabalığın içerisinde çok garibanların da olduğu bir yer. Dolayısıyla buna uyumlu yaşamak zorundayız. Depreme uyumlu bütün her şeyimizi yapmak zorundayız. Yapı stoklarımızdan tutun, yasal düzenlemelerimize, kurumlar arası ilişkilerimize, bürokratik düzenlemelerimize, eğitim sistemimize, her şeyimizi buna uygun yapmak zorundayız. Yapmazsak ne olur? Yapmazsak bu şu anda hala acılarını yaşadığımız, hala vatandaşların, milyonlarca insanın alt üst olduğu durum olur. Bu bir kader değil. Coğrafya kaderdir de bu durum kader değildir. Bu tamamen insan eliyle yükseltilmiş, travması etkisi artırılmış ve çözümü de ne yazık ki o oranda zorlaştırılmış bir insan kaynaklı bir problemdir. Depremin büyüklüğünü tabii ki değiştiremezsiniz. Ama depremin şiddetini, yani onun üzerindeki yapı stoklarına olan etkisini değiştirebilirsiniz. Şimdi burada karşımızda çok kritik bir takım sorularımız var hepimizin. Neden mesela bu depremin sonuçları çok ağır oldu? Neden gecikildi? Neden Türkiye'nin aslında doğal afetlerle, depremlerle mücadele konusunda çok ciddi bir tecrübesi ve birikimi varken ta bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depreminden bu yana otuz üç bin yurttaşımızı kaybettiğimiz o depremden bu yana işte kırıla kırıla Kuzey Anadolu fay hattı Gölcük'e, Düzce'ye kadar geldi sekiz on kırıkta. Doğu Anadolu fay hattı çok aktif biliyoruz. Niye bu, bunlar başımıza geldi? Soruyoruz bunları. Şimdi burada bir kök sorun var. Yani hayatta her şey böyledir. Bir de görünen sorunlar var. Şimdi ben size önce görünen sorunlardan bahsedeceğim. Sonra bu görünen sorunları yaratan kök sorunlardan bahsedeceğim. Görünen sorunla uğraşmak derdinizi çözmez. Geçici bir yamamadır. Geçici bir müdahaledir. Sadece öteler sorununuzun gerçekleşmesine. Türkiye maalesef Atatürk Türkiye'si sonrasında Atatürk'ten sonra hep görünen sorunlarla uğraşmış. Bizi yöneten siyasiler kök sorunlarla ilgilenmemişler. Çünkü kök sorunla uğraşmak çok daha zorlu ve zahmetli bir mücadele gerektirir. Uzun soluklu bir e, mücadele ve sabretmeyi gerektirir. Ama sabrederseniz dertlerinizden kökten kurtulursunuz. Fakat ne yazık ki bizi yöneten siyasiler kök sorunla uğraşmanın, sorunu kökünden çözmenin kendi seçim zamanları içerisinde gerçekleşemeyeceğini düşündükleri durumda kök sorunla uğraşmıyorlar. Vatandaşın sadece o anki sıkıntısını giderecek, o anki derdine bir geçici bir yama ve iyileştirme yapıp onu o an rahatlatıp oyunu çalıp, oyunu alıp vatandaşı kök sorunla yaşamak zorunda bırakmaya devam etmişler. Bunu on yedi Ağustos'tan sonra fark ettik. Toplum fark etti. Aydın insanlar bununla ilgili çok ciddi e, çalışmalar yaptılar. on yedi Ağustos'tan sonra yaklaşık yüz elli sivil toplum kuruluşu, meslek odası e, ve dernek, vakıf filan gibi yapı bir araya geldi. Ve hemen on on iki gün sonra filan yaptılar bunu. Yani Ağustos'un sonunda kamuoyuna diye çok sıkı bir bildiri yayınladılar. O bildiride Akut Derneği'ne özellikle açık bir teşekkür ettiler. Ama çok önemli bir takım saptamalarda bulundular. Şu anda da aynı saptamayı yine yapıyoruz. O gün de yapmıştık, bugün de aynı yerdeyiz. O gün yaptığımızın dersini alıp uygulayamadık. Bugün umarım uygulayacağız. Dediler ki deprem felaketi sorunlarıyla beraber çözümlerini de ortaya koydu. Ve bütün bu yaşadığımız şeylerin sonuçta çözümü var. Sorun zaten çözümü gösterdi. Şimdi önümüzde keskin çizgilerle ayrılmış iki tane yol var. Bu iki yoldan bir tanesi bundan önce olduğu gibi davranmak. Yani deprem sorunlarının, depremin yarattığı acıların sorumlusunun biz değil başkaları olduğunu ilan etmek, iddia etmek ve bütün bu başımıza gelen şeylerin de böyle bir e, kelimesi, bir tanesi tevekkül, öbürü daha başka bir kelimeydi ama garip bir böyle anlayış ve tevekkül gibi bir şeyle kabullenmek bu başımıza gelen şey. Yani kadere boyun eğmek bir taraftan. Bu birinci yol, bugüne dek hep yaptığımız şey. Ama bir ikinci yol daha var artık önümüzde. O ikinci yol, bütün bu olan bitene başka gözlerle bakmak, yeni bir bakış açısıyla bakmak, daha bilim üzerinden bakmak. Bireyin devlet için olduğunu değil, devletin birey için olduğunu kavramak ve bütün her şeyi bireyin etrafına getirmek. Yani devlet bireye hizmet edecek, bireyin yaşam kalitesini, yaşam güvenliğini sağlayacak. Onun daha iyi koşullara gelebilmesi için mücadele edecek. Devleti yücelteceğiz ama devletin yüceltilmesi bireyin yücelmesi için aslında. Bu bir paradigma değişimi aslına bakarsanız, bir zihin haritası değişimi, bir zihin devrimi bu.
Yani sorumluluğu üzerimize almak veya sorumluluğu başkasına atmak. Tevekkülle, takdir ilahiyle bunu atlatmak. Veya burada bir takım kök sorunlar var. Şu kök sorunları bir halledelim. Zaman içerisinde bütün diğer sorunlarımız da çözülecektir demek. Bunu on yedi Ağustos'tan sonra Türk toplumu, Türk milleti bunu söyledi, bunu yapacağını beyan etti. Yapamadık. Neden yapamadığımızı size bir cümleyle açayım ama buraya girmeyeceğim. Başka şey konuşmak istiyorum. doksan dokuzda Türkiye yakın tarihin en korkunç toplumsal kırılmasını yaşadı. Tabii bu yaşadığımızın yanında gerçekten çok daha düşük bir depremdi o. Ama o gün yaşadığımız en korkunç şey oydu. Bizim kıyametimiz oydu. on sekiz bin civarında insan öldü. Türkiye çok ciddi bir sarsıldı. Hani devlet kurumlarıyla ne kadar hazırlıksız olduğunu gördü. Başbakan Ecevit bunu söyledi. Biz bu depreme hazırlıksız yakalandık. Ama dedi, Akut'tan da şunu öğrendik dedi. Bu konulara bilimsel ilkelerle yaklaşılırsa sonuç çok ciddi değiştirilebiliyor. Dolayısıyla artık bilimsel arama kurtarmaya yaklaşacağız. Bilimsel afet yönetimine yaklaşacağız dedi. Ve o dönemden sonra bir şekilde biz onu sürdürmeyi beceremedik. Şimdi aynı koşullardayız, beter koşullardayız. Bundan sonrasında bunu başarmamız lazım. doksan dokuzda böyle bir şey yaşandı, toplumsal kırılma. iki bin bir yılında da Türkiye bir ekonomik krize savruldu. Bence o ekonomik kriz kasten yükseltildi. Aslında o kadar büyük bir derdimiz yoktu. Bugünkü gibi bir derdimiz yoktu. Fakat iki bin bir krizinde iki sene önce ülke tarihinin, yakın tarihin en korkunç afetini yaşamış. Ekonomisi alt üst olmuş. İki yıl önce böyle bir korkunç deprem yaşayan bir ülkede ekonomik krizden daha doğal ne olabilir? Ve bunu bahane ederek Türkiye erken seçime zorlandı. iki bin iki yılında daha dün kurulmuş A K P yüzde otuz dört oy alarak, ki bütün seçmenlerin sadece yüzde yirmi beş oyunu alarak katılsaydı seçmenler, katılanların yüzde otuz dördü, tüm te-, seçmen sayısının yüzde yirmi beş oyunu alarak mecliste yüzde altmış altı sandalye elde etti. Ve bir daha da gitmemek üzere geldi. Gitmemek için de her şeyi yaptı. Hala da yapıyor. Dolayısıyla aslında biz doksan dokuzda çıkarttığımız dersi, Türkiye'nin aydın kesiminin bu konuda ders alacağız ve bir daha aynı hataları yapmayacağız. Devleti bireyin etrafında örgütleyeceğiz kavramı, düşüncesi, çağdaş bakış açısı iki bin iki yılında Türk siyasetinin komple daha ilk, daha dün kurulmuş bir siyasi partiye teslim edilmesiyle bütün o kavrayış, bütün o uyanış, bütün o zihin haritası devrimi fırsatı, paradigma değişimi fırsatı Çöpe atıldı, bitti gitti. Aynı dersi burada bir daha aldık. Ve bu sefer çok daha pahalıya aldık. Sebebi biziz, kimse değil. Kimse de aramayın bunun cevabını. Biz doksan dokuzda aldığımız dersi uygulayamadığımız için bugün bir daha ders aldık. Hayat maalesef böyle işliyor. O dersi öğrenene kadar size öğretiyor. Bir daha, bir daha, bir daha ders veriyor. Ben inanıyorum ki bu depremden sonra biz millet olarak, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün milleti, seksen beş milyon insan olarak bu dersi alacağız ve uygulayacağız. Ve Tunceli, Tunceliler, siz bu ülkenin en eğitimli insanlarını oluşturuyorsunuz belki de. Ve siz bunu başarabilirsiniz. İşiniz öyle çok zor değil. üç bin beş yüz bina nedir Allah'ını severseniz? Yani bizim, benim yaşadığım mahalle buradan kalabalık belki de. Yani dolayısıyla bu sorun burada çok büyük bir sorun değil. Ama burayı bir pilot çalışma yapabilirsiniz. Fatih Mehmet Maçoğlu Başkanımız bu konuda son derece istekli, gayretli, duyarlı. Ve gördüğünüz gibi hem sizi bu kadar buraya getiriyor, bizleri oradan getiriyor, başka insanları da getiriyor. Ve bu konuyu burada çözmek istiyor. Bence siz bütün Türkiye'ye rol model olabilirsiniz. Tunceli'yi başından sonuna bu üç bin beş yüz binasının tamamını depreme dayanıklı hale getirerek. Bu o kadar zor bir şey değil. Kesinlikle değil. Biz İstanbul'da bir buçuk milyon yapıyla uğraşıyoruz. üç bin beş yüz nerede, bir milyon küsur nerede? Yani aynı şeyden bahsetmiyoruz. Bunu başarırsanız bütün Türkiye'de umut olursunuz. Şimdi görünen sorunlara geleceğim şimdi burada. En önemli ilk gün kayboldu. Maalesef kaybedildi. Ve ko- koordinasyon sorunları yaşandı. İletişim sorunları yaşandı. Çok ciddi ulaşım sorunları yaşandı. Türk Silahlı Kuvvetleri görece daha geç ve daha az sayıda çıktı.